Sonunda biri akıl edip uzun süredir aradığım bir özelliği cihaza koymuş. Çok farklı özelliklere sahip bir oyuncu laptopu arıyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte G F altmış beş Thin dokuz S D modelli laptopu inceleyeceğiz. Hem hafif hem de ince yapısıyla dikkat çeken laptop performansta nasıl? Gelin hep birlikte frekans verelim. Öncelikle siyah sade bir kutuyla gelse de en azından teknik verilere rastladığımız gibi içerikte sağlam bir paketleme sunuyor. Dostlarım, yüz seksen wattlık çok kalın olmayan adaptör ve kitapçıklar çıkıyor. Her noktada jelatin ve koruyucu bezle gelen ürünle ilk temas G F altmış üçü andırdı. Fırça darbeli, ince ve hafif metal yüzeyli kapağımız şık bir görüntü sunmakta. Tabi bunu klavye gövde kaplaması da takip etmiş. Kırmızı logo baskısının kabartmasız olması hoşuma gitti. Pürüzsüzlük noktasında iyi bir performans sergileyen tasarımda kolay leke tutmayan ve iz çekmeyen bir yapı var. Mat siyah temalı kasada ağırlık plastik sert malzemede olsa da metali andıran bir görüntü hakim. Arkadaki girintili çıkıntılı hatlar ve ikili hava kanadı dikkat çekerken hafif kavisli sert menteşeleri de unutmayalım. Sağ kanatta iki A, iki de C tipi bağlantı var. En azından bir tanesi Gen iki yüksek U S B bağlantısı olabilirdi. Altın kaplama ses ve Ethernet kanalını da unutmayalım. Bu kanada M S I hava kanalı koymamış. Sol tarafta ise güç girişi ve H D M I var. Kırmızı ve mat temalı tuş takımını çok beğendim. Zaten performansta göreceksiniz. Tuş aralığı ve konumu gayet iyi. Ayrıca fonksiyonla yön tuşları ile çok rahat ses ve parlaklık ayarı yapabilirsiniz. Lakin medya tuşlarının çoğu yok. Bu noktada biraz zayıf kalmış. Sadece kırmızı led sunan klavyenin ışık şiddeti ortalama bir düzeyde. Dikkat dağıtmayan ve göz almayan bir yapıda. Yine de tasarıma hareket katmış. Ayrıca tek bir tuşta kademe olarak düşürüp kapatabiliyoruz. Tuş baskıları da yine net ve belirgin geldi bana. Thin bezel ince çerçeve on beş nokta altılık ekrana söyleyecek pek bir sözüm yok. Alt baskı ve yükseklikte çok kaba durmuyor. Laptop genel olarak ince bir yapıda. iki kilonun altında ağırlığı ise taşınabilirlik noktasında elini güçlendirmiş. Aynı zamanda kamerayla gelen ürünün alt kısmında soğutmaya ağır yatırım yaptıkları ortada. Zaten bloklar neredeyse dışarıdan <laughs> gözüküyor. Aynı zamanda termal çözüme yakından göz atabilirsiniz. Toplamda altı soğutma borusuna sahip. C P U ve G P U'nun ayrı ayrı olması boğulan cihazların aksine avantaj sağlayacaktır. Kasa direkt M S I Mobile Workstation cihazına da benziyor. Ne açıdan bakılırsa bakılsın zaten şık bir oyuncu laptop havasını fazlasıyla yansıtıyor. Özellikle şekillendirilmiş hatları beğendim. Gelelim en heyecanlı kısmı, acaba performansı nasıl? Dostlarım, Cyberpunk'a girdik. bin seksen p orta detaylardayız. Performansını çok merak ediyorum bin altı yüz altmış Ti'yi. Şu an için herhangi bir problem gözükmüyor. İşlemcimizin yüzde doksan beşine çıkıyoruz maksimum. Sıcaklık değerleri hemen sol tarafta. Görebileceğiniz üzere bu oyunda işlemciye çok daha fazla yük biniyor. O yüzden sıcaklığımız da arttı. Bayağı bir çete var.
Oha! Ortalık karıştı. Öldük baba. <laughs> Çok fena öldük hem de. Bir haftadır kullandığım cihazda bir kere klavyeye mest oldum. Dostlarım baksanıza saniyede neredeyse sekiz hamleye kadar çıkabiliyor. Yani bunu masaüstü mekanik klavyelerde bile zor yakalıyorum. Aynı zamanda çok kullanılan tuşlar gölgede kalmıyor ve yetecek kadar kombinasyona imkan tanıyan yapısı oyunlarda iyi bir dost olacak zaten. Kısaca donanımı bir tanıyalım. Şimdi sistemde daha eski olan altı çekirdek dokuz bin yedi yüz elli H iki bin on dokuz işlemcisi kullanılmış. on bin yedi yüz elli H ile aralarında yüzde beş performans farkı var. Yanına ise sekiz gigabayt C L on dokuz bellek koymuşlar. Artık sisteme daha çok yüklenen güncel oyunlar için on altı olsaydı fena olmazdı. En azından bu laptop güncellemeye açık bir yapıda, onu da belirteyim. Ekran kartımız altı gigabayt bin altı yüz altmış Ti. Tam böyle bin seksen p oyun kanadı güzel bir kart. Ve bin altı yüz elli gibi sizi yarı yolda bırakmaz. R T X iki bin altmış olsaydı fena olmazdı desem de çoğu kanatlı aralarında beş F P S civarı fark çıkıyor. Tabi oyununa göre değişecektir bu. Daha çok farkı R T X kanadında hissedersiniz. Yer yer ekrana statik test sonuçlarını yansıtacağım. Mesela üç D Mark'ta gerçekten iyi bir skor elde ettik. Aynı zamanda maksimum sıcaklık değerleriyle birlikte çıkılan frekansları da görebilirsiniz. Bununla birlikte Geekbench ve Cinebench de ekranda yer alacak. S S D performansı konusunda okuma gayet tatmin edici olsa da Windows yüklü olduğu için yazma kanadı beklentimin biraz altında seyretti. Tabi ortam koşulları da etkiliyor bunu. bin megabayt civarına kadar çıkabiliyor gücü. I P S sınıfı yüz kırk dört hertz yansıma önleyici mat ekrana geçecek olursak piksel yoğunluğu hoşuma gitti. Aynı zamanda tepkiler gayet iyi ve oyunlarda yırtılma ve benzeri sıkıntıyla karşılaşmadım. Parlaklık noktasında aşırı yüksek değil, orta seviyede. Nedense renk aralığını biraz limitli buldum panelde. Kırmızı rengi ve tonları bir tık zayıf olsa da sarı, mavi ve gri hoşuma gitti. Kontrast da azami seviyede tutulmuş. En azından parlaklık arttıkça detaylar çok kaybolmuyor. Kısıldıkça da sahneler aşırı gölgede kalmıyor. Genel olarak oyun odaklı kullanımda gayet iyi. Netlik ve keskinliği içinizi açacaktır. Ayrıca açı performansı da yerinde. En çok da ekrana fazlaca yansımayan bir model olması hoşuma gitti. Bir oyuncu için tepkiler ve dönüşlerdeki performans yeterli gelecektir. Aynı zamanda film izlerken de iş görecek potansiyelde. Zaten bunu destekleyen hoparlör var başta. Tabii ki en mest olduğum kısım buydu. Bir kere hoparlör kalitesi ve derinliği çok hoşuma gitti. Minicik bir kasaya akustik olarak ton zenginliği katabilmelerine şaşırdım. Bu aynı zamanda M S I'ın iyi bir sürücü kullandığını da göstermekte. Ayrıca Nahimic programı olayı Equalizer'ın ötesine taşımış. Vurgular, derinlik, bas ve tiz sesler hoşuma gitti. Ekstradan arttırabilirsiniz. Tepkisi çok iyi.
Ses takibi, çevreleyen ses, dip gürültü engelleme ve benzeri bir sürü ayar var. Hadi onu geçtim. Adamlar içine ses paylaşımı bile koymuş. Bakın bu özellik çok önemli. Windows'ta iki kablosuz kulaklığı bağlayıp cebelleşmek yerine sevdiğiniz insanla ortak bağlanıp tek ses kanalını daha net kullanabilirsiniz. Sadece bu özellik bile bir şeyleri değiştirir. Aynı zamanda bu cihaz Dragon Center iki ile geliyor. Fan ayarı, sistem izleme, telefonla cihaza bağlanma, monitör ve batarya kalibrasyonu. Oyunları optimize eden oyun modu da cabası. Dedim ya, soğutma kanadına ağır yatırım yapmışlar. Fakat sizler de biliyorsunuz ki Intel'in bu işlemcilerini soğutmak gerçekten zor olabiliyor. Stok ayarlarda işlemci ısısı doksan derecelerin üzerine çıkarken fanları yüksek seviyelere ayarladığınızda otomatikman seksen doksan arası değişmekte sıcaklıklar. Bizi ilgilendiren en önemli kısım ise ses şiddetiydi. Şimdi cihazın tepkileri çok hızlı, boşta aşırı sessiz. Orta yükte sessizliği koruyor ve aşırı yükte ise altmış beş desibel üstü çıkan çoğu laptop gibi kafa ağrıtmıyor. Zaten ses şiddetini dinlediniz. Ne hissettiğinize karar verin. Normal kullanımda Wi-Fi açık dört buçuk saat batarya ömrü sundu. Full yükte ise bir saat yirmi dakika dayanabildi. Dilerseniz programla bu süreleri uzatabilirsiniz. Kullanım şeklinize bağlı birazcık da. Sevgili dostlarım, şu anda P U B G'ye girdik. Yüksek detaylardayız. Bir yandan sesi açalım. Haritanın sonuna düştük. Nasıl kurtaracağım bilmiyorum vallahi. Solda tüm detayları görebilirsiniz. Ekran kartımız seksen beş derecede. İşlemcimiz ise seksen bir derecelerde dolaşmakta. Şu anda doksan kareye kadar çıktık. Ekran kartımız yüzde doksanını kullanıyor. İsterseniz çok daha yüksek detaylara çekebilirsiniz. En sonunda bir tane ev bulabildik. Abi koskoca evde hiçbir şey olmaz mı ya? Silah lazım, silah. İki tane el bombam var. Vallahi kendimi de patlatırım, sizi de. Ama patlama sesleri geliyor. Vallahi birini gördüm. Orada. Muhtemelen o da beni gördü. Oho, çok iyi. Sonuç olarak bilgisayarımız ortalama seksen beş derecelerde dolaşmakta. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok dostlarım. Sonuç olarak yazılım kanadı çok güçlü bir cihaz. Aynı zamanda farklı yenilikleri de keşfedebilirsiniz. bin seksen p çoğu oyunda yüksek detay yakalayabileceğiniz, aynı zamanda yayın açabileceğiniz, sadece oyun odaklı bir laptop arıyorsanız bakmanızda fayda var.
Benzer fiyat segmentinde iki bin altmışlı cihazlar var mı? Tabii ki var. Lakin yüz kırk dört hertz panel, malzeme kalitesi, ses kalitesi, yazılım, özellikler gibi noktaları iyi değerlendirin. M S I'nin baş ağrıtmayan fan kalitesi ve ses şiddeti sonuç olarak başarılı. Sevgili dostlarım, sonuç olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirelim ki tercih her zamanki gibi sizlerin olsun. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Paylaşıp destek olmayı da unutmayın. Yalnız video bitene kadar şunu pizza gibi elimde taşıdım ya. <laughs>